Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Merhabalar. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Estağfurullah. Ben de kalbi söylüyorum. Bizim buna, buna ihtiyacımız yok. Bizim samimi duygularımızı ifade etmek kadar güzel bir şey yok. Hocam gerçekten Halk Üniversitesi olarak adlandırılan bütün bu tür faaliyetleri biz de gönülden destekliyoruz. Malum mahallelerde çok az da olsa e, bu kurslar devam ediyor. Şehitler Mahallesi'nin tabii ki eski muhtarımız Hüseyin Gencer'den, bizim şu an AK Parti Belediye Meclis Üyemiz olarak görev yapan Hüseyin Gencer'den gelen bir şey var. Kök var burada. Sağlam bir kök var, gelenek oluşmuş. E, o geleneği yeni muhtarımız da devam ettiriyor. Ben hem Hüseyin Gencer'i hem yeni muhtarımızı gönülden kutluyorum. Her ikisine alkış istiyorum. Usta öğreticilerimiz zaten laf yok onlara. Ve şunu yapıyorlar. Bildiklerini, becerilerini isteyen kursiyerleri kıskanmadan veriyorlar.
Açtık. Normalde merkezde açacaktık bu kursları. Ama mahallelerde olmak da güzel. Bizim en büyük e, sevincimiz mahalledeki bayanlarımızın evde oturmayıp buradaki kurslara iştirak etmeleri, bizlere yardımcı olmaları, bir şeyler üretmeleri, üreten insan, çalışan insan olmaları bizim en büyük amacımız.
Şimdi bu Yasemin Hanım'ın standı. Buradan mı başlıyoruz?
Evet.
Ondan sonra devreye geçeriz. Peki.
Biz altı kurs var burada.
Altı tane var mı burada? İğne oyalara bak ya. Allah razı olsun. Ben gönderdiğimizi hatırlıyorum ama ya, yanlış hatırlıyorum.
Gönderdik başkanım.
He?
Külfet olmayalım diyoruz.
Biraz gönderdik. Neden? Kaç yapalım? Baki ne yapıyor? İyi mi? Selamlarımı söylersin. Maşallah. Vallahi ne güzel ya.
Canım benim. Senden ne haber? Başkanım kömür alıyoruz ama kürk de alıyoruz yakalara. Zengin bir kursuz ya.
Evet, Kürk, Kürtler de almış.
Şey, biz o kürkleri Dolma.
Başkanım.